Ücretsiz kargo hizmeti sunmak ya da sunmamak konusu da aslında bize çok gelen soruların başında. Burada hangi amaçla bu stratejiyi belirlediğimiz çok önemli. Şimdi eğer bu noktada e, bir baremin üzerine çıkartmak istiyorsak kullanıcılarımızın alışveriş sepet ortalamalarını, burada yüz lira, yetmiş beş lira, iki yüz lira bu satmış olduğunuz hizmete ürünlerin çeşitliliğine göre, e, sepet ortalamanıza göre değişiklik gösterir. Yani eğer sizin geçmiş dönemlerdeki siparişlerinize bağlı olarak sepet ortalamanız iki yüz liraysa iki yüz elli lira üzeri ücretsiz kargo demek mantıklı olabilir. Ya da yetmiş beş lira bir sepet ortalamanız varsa geçmiş siparişlerinizde yüz lira üzeri ücretsiz kargo demek mantıklı olabilir. Bu ister istemez farklı birkaç ürünü de sepete ekleyerek alışverişi tamamlamaya itecektir kullanıcıları. Ücretsiz kargo hizmeti sunmak bir avantajdır. Bunu yapmanızda fayda var. Bir diğer konu da ürünün fiyatına bunu eklediğiniz için aslında ücretsiz kargo, kargonun size bir ücreti var. Bu ücreti ürünlere bir şekilde yedirerek fiyat politikası belirliyoruz ve bunları satışa sunuyoruz. Eğer burada ücretsiz kargo sunacağız diye ürün fiyatlarını çok yukarı çekiyorsak bu sefer fiyat karşılaştırma sitelerinde ya da rekabet ettiğiniz diğer sitelerde ürününüzün fiyatı yüksek kalabilir. Buna da dikkat ederek fiyat belirlemek gerekir. Buna bağlı olarak da ücretsiz kargo limitini belirlemek gerekir. Genel anlamda ücretsiz kargonun bir pozitif etkisi vardır. Ücretsiz kargo sunmanın bir avantajı vardır. Bu bir sepet, sepet ortalamasının üzerinde olduğu zaman da sunmak bir alternatif. Ya da direkt ürünlerde ücretsiz kargo sunmak bir alternatif. Eğer rekabet oranınız düşük, çok fazla rekabet ettiğiniz e-ticaret sitesi yok ise ücretsiz kargo hizmetini sunmayabilir. Belli sepet tutarı üzerinden sonra sepet ortalaması üzerine sunabilirsiniz. Ama rekabetçi bir alandaysanız burada fiyat üzerinde oynamaktansa kargoyu ayrı belirlemek daha mantıklı olabilir.